Çok güzelsin.
Peder.
Preeta.
Muhteşem görünüyorsun. Yoksa bu güzel kombin için yardım mı aldın? Çok yakışıklısın canım.
Sağ ol anne. Preeta'ya teşekkür etmelisin. Bu rengi o seçti. Normalde ne kadar kararsız olduğumu bilirsin.
Anlıyorum. Preeta oldukça yardımsever bir kız ve çok da tatlı. Doğruyu söylemem gerekirse onu çok seviyorum.
Böyle düşünmene sevindim. Anne, sana önemli bir şey söylemem gerek.
Preeta ile mi ilgili yoksa düşündüğüm şey mi?
Anne bak.
Yenge, burada Rişap'la ne yapıyorsun? Sonra konuşuruz. Misafirler geldi.
Hadi.
Peki Kritika ve Ruh nerede?
Abla, Kritika giyiniyor. Endişelenmene gerek yok. İşte Kritika geliyor. Çok güzel görünüyor.
Muhteşemsin kızım. Preeta odama git, siyah iplik getir.
Yoksa nazar değecek.
Üstündekilerin uyumu göz kamaştıracak kadar güzel. Prenses gibisin.
Çok teşekkür ederim teyze. Ama hepsi Preeta'nın sayesinde. Seçimi bir harika.
<laughs>
Bebeğim, harika görünüyorsun. Annemle benim nişan törenimizde taktığımız kolyeyi kullanman çok hoşuma gitti doğrusu. Bu antika bir parça büyüklerimizden kaldı.
Söylemiştin anne.
Kızım, kolyeyi neden saklamış gibi takıyorsun? Boş ver, herkes görsün. Yüce Tanrım. Yüce Tanrım. Yakut yok.
Anne?
Yakut eksik. Nereye kayboldu? Nasıl olur? Yüce Tanrım, kolyedeki en önemli parça ortalıkta yok. Buna inanamıyorum.
Ne var?
Kolyenin üzerindeki yakut yok. Çok pahalıydı. Bu nasıl olabilir ki? Çok dikkatsizsin. Sana verdiğimde yerindeydi.
Anne, ben ve Preeta bunu fark etmedik. Preeta elbisemin üzerine koydu.
Preeta?
Kaybolduğunu görseydi bana söylerdi.
Demek ki son gören kişi Preeta'ydı.
Evet ama Akşay aradığında benim yanımdaydı.
Karina, önemi yok. Sonra konuşuruz.
Hayır anne, bu çok önemli. O yakutu bulmamız gerek.
Onu neden durduruyorsun? O sıradan bir kolye değil. O yakut ve çok pahalı. Endişesi de çok normal.
Annemin düğün salonu için çok fazla miktarda para gerekiyor. Eğer parayı ayarlayamazsa salon mühürlenecek.
Biliyorum. Yakut'u kimin çaldığını çok iyi biliyorum.
Kim?
Hala evimizde hiç hırsızlık olmadı ki. Kim yapabilir? Ayrıca ben... Özür dilerim.
Hırsızlık konusunda dedikleri doğru. Ama hırsız varsa onu hemen bulmalıyız. Kritika iyi düşün. Bir yere mi düşürdü?
Anne, neler oluyor? Neden herkes gergin?
Kritika'nın kolyesindeki yakut kayıp. Kimse yerini bilmiyor.
Anlatsana hadi. Biraz önce çalan kişiyi bildiğini söyledin. Kimmiş peki?
İsmini söylersen bu aileden bana kimse inanmaz. Bu yüzden kanıtı bulduktan sonra hırsızı buraya getireceğim. Siz merak etmeyin. Beni anladınız mı? Shristi! Shristi!
Shristi mi?
Affedersiniz, affedersiniz. Evet efendim.
Preeta'yı bulun. Hemen buraya gelsin.
Preeta...
Az önce odama iplik almaya gitti.
Tamam efendim.
Ne yapıyorsun sen? Amacın ne söyle. Hadi söylesene.
Bana 2 dakika ver. Birkaç dakika içinde herkes gerçekleri öğrenecek. Kritika. Kritika cevap ver. Şalı takmadan önce Yakut'un üzerinde olduğuna emin misin? Onu gördün mü? Sana diyorum.
Onu gördüm teyze. Kritika'nın odasına konuşmaya gitmişti. Ve Preeta bir şeyler yaptı. Evet, şalı düzeltiyordu. Ve Yakut da oradaydı. Çünkü ona ne kadar güzel olduğunu söyledim.
Kesinlikle. Kesinlikle doğru anlamışım. Yakut oradaydı. Şimdi ise yok. Haklıymışım.
Hanımefendinin ipliği nerede acaba?
Hey, abla, aşağıda seni bekliyorlar.
Evet biliyorum, ben de siyah ipliği getiriyordum.
Ne?
Şimdi gidiyorum.
Hayır, iplikten bahsetmiyorlardı. Başka bir şey konuşuyorlardı.
Neydi peki?
Bilmiyorum. Önce beni çağırdılar. İşleri batırdım diye düşünmüştüm. Sonra Karina çok sinirli bir şekilde aşağı gelmeni söyledi. Ben de ne yaptığını merak ettim. Ne yaptın da onu bu kadar sinirlendirdin anlamıyorum abla. Ne yaptın ki?
Aptalca şeyler düşünmeyi bırak. Aşağıda misafirler var. Bir sorun için çağırmıştır seni. Çekil. Çantamı alayım. Burada fazla kalmayız. Ailemiz değil sonuçta. Kenarda öylece durmak hoş değil. Birazdan çıkarız.
Dinle. Kardeş olduğumuzu kimseye söyleme sakın.
Ay yüce tanrım. Senin şu komik ve aptal şakaların. Tamam, söylemeyeceğim.
Bir şey daha. Bu akşam burada yemek yiyelim olur mu?
Tamam, aşağı gel.
Tamam. Ablam oldukça sakin. Ama aşağıda tuhaf şeyler dönüyor. Herkes çok gergindi. Sarla'da. Sanırım yaşanan olaylar için.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.